Ali'cim seni tanıyalım.
Merhabalar öncelikle. Ben Ali Gülen, Mustafa Kemal Üniversitesi Tayfur Atatürk Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi.
Ee, şimdi öncelikle beş tane soru hazırlamış bulunuyoruz. Üniversite tercih dönemleri yaklaşıyor biliyorsun.
Önemli bir durum.
Kesinlikle. O zaman ilk soruyla başlıyoruz. Bu bölüm sırf puan yetiyor diye yazılmalı mı? Yoksa cidden bu bölümü istemek mi gerekir?
Kesinlikle bu bölümü, ya her bölümü istemek gerek. O bölümü okuyabilmek için bende o bölümün gerektirdiği özellikler var mı? İşte okurken nasıl yaşayacağım? İşte meslek hayatında neler yapacağım? Bunları kesinlikle düşünmek gerekiyor. Çünkü tıp fakültesi biraz yani herkesin bildiği gibi zor bir bölüm. Okurken mesela bir sürü fedakarlık yapmak. Yani bunu tercih edecek kişiler zaten belli bir puanı yapmış insanlar oluyor ve birçok bölümü, birçok üniversiteyi tercih edebilecek e, durumdalar. Hani iyi puan yapıp e, çevre baskısıyla tıp fakültesi okuyan çok insan var, biliyorum. Okurken mutsuzlar. O yüzden kişinin önce ben bu bölümü okurken e, mutlu olacak mıyım? E, meslek hayatımda mutlu olacak mıyım? Benim yeteneklerim neler? Önce bunu bir sorgulamalı kendi içinde. Sonrasında zaten belli bir taslak oluşuyor insanın kafasında. Ben yapabilirim, edebilirim diyebiliyor bu bölüm hakkında. Sonra tercih zaten kolay oluyor bölüm seçimi.
İkinci soruyla devam edelim o zaman. Genelde tıp okuyanlar için üniversite hayatı zor ve sıkıcı olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Önce şunu söylemek istiyorum. Biz bu bölümü kazanmak için belli bir çaba harcadık üniversite sınavı döneminde. Zorlu bir süreçti. O zamanlar şey diyorlardı bize, bölümü kazanmak için zorlu bir süreç geçirdiniz, okumak için daha da zorlu bir süreçten geçeceksiniz. Bu kesinlikle doğru çünkü her bir, e, gerçi her üniversitenin ayrı bir sistemi var ama her bir sınav dönemi için ayrı bir çabamız, e, her bir senenin sonu için ayrı bir çalışma tempomuz var. Zor, gerçekten zorlu bir süreç ama bu demek değildir ki kendimize zaman ayırmıyoruz, sıkıcı bir hayatımız var. Şöyle söyleyeyim, üniversitelerin genelde sosyal aktiviteleri, kulüpleri oluyor. Baktığımız zaman bunlarda çoğunlukla tıp öğrencileri aktif konumda. Tıp öğrencileri gerçekten kendine zaman ayırmayı bilen insanlar oluyor. Zorlu tabii ki ders çalışma dönemlerinde kapandığımız, sosyal aktivitelere daha az zaman ayırdığımız dönemler oluyor ama genellikle zamanı iyi kullanıp kendimize de güzel vakit ayırıyoruz.
Evet, hız kesmeden üçüncü soruya devam ediyoruz. Tıp okumak gittiğin üniversiteden üniversiteye değişiyor mu?
Evet.
<laughs> Bilirsin.
Siz söylemek istiyorum, kandırıldım.
<laughs>
Kesinlikle fark ediyor, değişiyor üniversiteden üniversiteye. Çünkü her üniversitenin olanakları farklı. Aslında kişinin ne istediği de bu noktada önemli. Çünkü üniversite dışında şehirden de bir beklentiniz oluyor. Çünkü uzun bir süreç, altı sene belki de uzmanlığınızı orada yapacaksınız, sınıfta kalacaksınız. Yani bu süreç altı seneden daha da uzun olabilir ki altı sene zaten uzun bir süre. Yani ikinci memleketiniz oluyor yine o şehir, o okul. O yüzden kesinlikle üniversiteden üniversiteye değişiyor. Sadece şehir anlamında konuşmayalım. Üniversitenin olanakları da kesinlikle fark ediyor. Atıyorum pratik derslerimiz var anatomi için. İşte genelde insanların sorduğu bir soru vardır. E, kadavra görüyor musun? Mesela bizim üniversitemizde kadavra yok. E, ama bunun getirileri neler? İşte avantajları, dezavantajları neler? Önce bunu sorgulamak lazım. Tabii ki de üniversitenin olanakları, şehrin size sunduğu imkanlar fark ediyor. Üniversite tercihi önemli. O yüzden e, kesinlikle e, üniversiteden üniversiteye değişen bir durum. E, şehrin size sunduğu imkanlar, üniversitenin size sunduğu imkanlar değişkenlik gösteriyor. Sizin bu noktada ne istediğiniz çok önemli. İşte ben şehrin bana sunduğu imkanlar fazla olsun, üniversite bana çok bir şey sunmasa da olur ya da daha kariyerli, daha köklü bir üniversite olsun ama şehir benim için önemli değil de diyebilirsiniz. Zaten bunları, bunların bilgilerini edinmek çok kolay. İnternette çoğu şeyle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz.
Peki tıp fakültesini tercih edecek arkadaşlara ne öneride bulunabilirsin?
Güzel bir soru. Kesinlikle zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Gün içinde ne yapacaklarımızı bilmemiz gerekiyor. Çünkü zor bir bölüm, iyi ders çalışmayı gerektiren, verimli ders çalışmayı gerektiren bir bölüm. O yüzden zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Çünkü bir noktada her şey yoğunlaştığı dönemler oluyor ve, e, zamanı nasıl değerlendireceğim, ne yapacağım, ne edeceğim bir ikileme giriyor insan. O yüzden zamanı güzel kullanıp verimli ders çalışıp kendimize de zaman ayırmak gerekiyor. Çünkü sosyal varlıklarız sürekli ders, ders, ders insan bıkar, bunalıma gider. O yüzden zamanı iyi kullanıp sosyal aktivitelerimize, kendimize de zaman ayırmamız gerekiyor. Ben şöyle kendimden örnek vereyim. Üçüncü sınıfa geçtim. Düzenli ders çalıştığım için sosyal aktivitelerime iyi zaman ayırabiliyorum. Birkaç müzik aleti çalıyorum, keman çalıyorum, kalimba, ukulele çalıyorum.
Biraz piyano deneyimim oldu. Bunları nasıl yapıyorum? Gerektiği zaman da ders çalışıp sonrasında kalan vaktimi iyi değerlendirip işte bu müzik aletlerini çalmayı öğrendim. Spor da yapıyorum, basketbol oynuyorum, okul takımında oynadım iki sene. Bunları nasıl yaptım? Verimli ders çalışıp, gerektiği zamanda ders çalışıp kalan zamanında bunu nasıl güzel değerlendirebilirim noktasında işte müzik aleti, spor, bu tarz şeylerle rahatlıkla uğraşabiliyorsunuz.
Tıp fakültesi isteyip mezuna kalanlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Şunu söyleyeyim öncelikle, ben mezuna da kaldım, bölümü kazandıktan sonra sınıfta da kaldım. Yani baktığınız zaman iki sene kaybım olmuş gibi görünüyor ama kesinlikle ben buna sene kaybı olarak bakmıyorum. Çünkü bir amaca ulaşmak için bunlar bir basamak. Mezuna kalan arkadaşlar için de ya da bu videoyu kesinlikle daha küçük arkadaşlarımız da izliyor. Lise iki, lise üç, on ikinci sınıfa geldikleri zaman kesinlikle bir şansları varmış gibi bakmasınlar olaya. Mezuna kalmak hedefledikleri bölüm için basamak oluyor onlar, onlara. Bu noktada kesinlikle sene kaybım oldu, işte benim bir şansım var gibi bakmasın. Mezuna kalan arkadaşlar belli bir birikim edinip mezuna kalıyorlar. Mezuna kaldıktan sonra kesinlikle farklı kaynaklardan, farklı yayınlardan birçok örnek sorular çözüyor. Yani ben baktığınız zaman mezun senemde günde bayağı bir soru çözüyordum ve bunlar kesinlikle farklı kaynaklardandı. Farklı tarz sorular görsünler hepsini. Onlar için daha faydalı olur.
Ali'cim, son olarak bizlere ne söylemek istersin?
Fakültesi uzun ve zorlu bir sürece sahip ama hedefleriniz ve hayalleriniz bu doğrultudaysa buna değer.